Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sosyal hizmet okumak isteyenleri İ Z Ü'de nasıl bir ortam bekliyor?
İ Z U dört yıllık bir sosyal hizmet programı sunuyor. Bu program güzel tarihi, yeşilliği bol olan bir mekanda, yeni bir üniversitede sunuluyor. Bu üniversitenin çeşitli imkanları var. Bu imkanlar hem diğer bölümler hem sosyal hizmet açısından önemli. Kurumsal ilişkileri güçlü, kadrosu güçlü. Bitirdiğinde gerekirse yüksek lisans ve doktora imkanları da olan bir bölüm.
Saha çalışmaları hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, saha çalışmalarımız iki kısımdan oluşuyor. Bir kısmı stajı içeriyor. Bir ve iki dönem halinde bir sosyal hizmet kurumunda staj görüyor. Orada işte çeşitli yöntemleri, teknikleri öğreniyorlar. İkincisi de bir bitirme tezi yazıyorlar. Burada araştırma yapmak zorundalar.
Bölüm mezunları hangi alanlarda çalışıyorlar?
Başta Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı olmak üzere bütün bakanlıklarda, hatta özel sektörde çalışma imkanları var. Bizim bakanlığımız Sosyal Hizmet Bakanlığı olduğu için bunun kapsamında yer alan gençlik merkezlerinde, huzur evlerinde, engelli merkezlerinde ve benzer diğer e, aile danışmanlığı merkezlerinde çalışma imkanlarına sahipler.
Teşekkür ederim hocam.